Karım lan o benim.
He, bildik onu. Ama iş işten geçtikten sonra bildik. Hiç boşuna gönlümü almaya çalışma kala sen işte. Bitti, kestik. Almadık ki zaten.
Of! Ayıcığım ne yapıyordur şu anda acaba ya? Kim bilir ne haldedir ha? Ben evlenerek bu adama kötülük mü yaptım acaba ya? Yani hayatı boyunca barutçu erkekleriyle uğraşacak.
İyi misin?
İyiyim tabii. Niye ki? Bir şey mi oldu?
Kızım seni yerim ben ya.
Hı. Yine yere çaktılar.
Artık kimse bizi yere çakamaz.
Çünkü biz birbirimizin kanadı olduk değil mi?
Aynen. Bu hafif bir rüzgar. Geçecek.
Geçecek tabii. Ha, niye ki evlendik biz?
O kadar. Gerçi evlenince bir şey değişmedi. Senin odana hala pencereden giriyorum. Ama o küçük bir ayrıntı yani.
Yani kesinlikle ayrıntı. Minicik bir ayrıntı. Hem kim demiş canım illa insan karısının odasına kapıdan girecek diye? Biz de böyle değişik bir çiftiz yani. Farkımız, tarzımız. Hey hey. <laughs>
Komik karım benim. Komik karım benim. Defnem. Defnem seni nasıl seviyorum var ya.
Uf. Allah'ım nedir benim bu çektiğim ya? Abilerimde orantısız öküzlük, kocamda da orantısız ayılık var. Yuh. Oh.
Sende de orantısız çene var Defnem. Ben hiç şikayet ediyor muyum?
Etmiyorsun. Evlendiğimizi söyleyemediğim için bile şikayet etmedin.
Babaannen iyileşsin, birlikte söyleyeceğiz.
İyileşir iyileşmez.
Abini de ikna edeceğiz.
Edeceğiz.
Ben bir çare bulacağım Defnem. Sen hiç merak etme, tamam mı?
Çık.
Defne ne yapıyorsun?
Çık.
Önden buyur.
Hani sen bu sabah aşk biter dedin ya. Sonra yerini sevgi alır dedin.
Evet dedim.
Yanıldım bir kere canım. Vardiyalı mı çalışıyor bunlar Yalın Aras? Biri gidecek, biri gelecek. Aşk da olur, sevgi de olur. Hiçbiri bir yere gitmez.
Defne.
Yalın. Korkmana gerek yok. Gerçekten bizim aşkımız bitmez. Söz.
Geleceğe dair sözler verme. Bilemezsin. Ben de bilemem. Birbirimize bu konuda garanti veremeyiz.
Ben veririm. Çünkü ben böyle bir ailede büyüdüm. Bizde kimsenin aşkı bitmez. Kimse kimseyi terk etmez. Ya mükemmel bir aile olmayabiliriz belki ama birbirimizden gitmeyiz. Farkındayım. Senin bilmediğin bir şeylerden bahsediyorum. Sözlerime inanman zor. Çünkü senin annenle baban hem birbirlerini hem çocuklarını terk ettiler.
Defne bu konuyu...
Bu konuyu açmayacağım. Sadece işte bu yüzden aşkımın bitmeyeceği konusunda sana söz veriyorum. Ama senden bir söz istemiyorum.
Nasıl yani?
Senden söz istemiyorum. Senin aşkın bir gün bitecek, öyle mi? O zor biraz canım. Çünkü ben ikimizin yerine de aşkımıza sahip çıkacağım. Ve sen de 90 yaşına gelmeden önce bu aşk biter demekten vazgeçersen eğer iyi olur. Yani vazgeçmezsen de sorun olmaz gerçi.
70.
Anlaştık.
Defnem. Kızım ben sana ölürüm be.
90'dan önce olmaz. Pazarlık yok Yalın.
Sen ağla, Dayanamam. Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun. Yüreğim bende kalırsa yaşayamam. Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun. Yüreğim bende.
Abicim. Hadi biz seninle dans edelim. Hı?
Edelim güzel.
Ay.
Bu masada bir güzel fındık oturuyor. O güzel fındığı dansa kaldırabilir miyim?
Tabii ki abicim.
Defne. Hadi sadece bir dans. Dün gece niye geldiğimi sormayacak mısın? Yeşim konusunda aklımı başıma getirdin. Teşekkür etmeye gelmiştim. Bak. Çok mutluyum. Senin sayende.
Yalın, sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Seni affetmeye çalışıyorum.
Gerek yok. Ben artık özür dilemiyorum.
Süründüreceğim diyorsun yani. Ama bence dayanamazsın.
İddiaya var mısın?
Varım.
Çok teşekkürler bayanlar baylar. Şimdi bu gecenin en kuvvetli alkışını rica ediyoruz sizden. Huzurlarınızda Gökhan Türkmen.
Herkese merhabalar, iyi eğlenceler diliyorum. Bugün şimdi söyleyeceğim şarkı bütün inat aşıklar için gelsin. Hep beraber söyleyelim.
Gülsen de ağlasan da neye yarar? Asırlardır yakar bu mevzular. Adam inat, kadın çok inat. Keçiler de kaçacak doğal olarak. Aşk, inadına aşk. Dirensen de boş, sürünsen de boş. Aşk, inadına aşk. Her şeye rağmen, herkese rağmen, inadına aşk.
Teşekkür ederim, sağ olun. İyi eğlenceler, sağ olun.
Nerede oğlum bu kumanda nerede? Nerede? Nerede lan?
Günaydın barutçular. Damadınız geldi. Şimdi sabah haberleri. Siz kızı verinceye kadar evinizin önündeyim. Defne'den vazgeçmedim, vazgeçmiyorum, vazgeçmeyeceğim.
La bu enişte çok kafalı be.
Ha bu cicikçi nasıl girmiş oraya da?
Tamam Toprak abi, ağzını kapatabilirsin. Alış bana. Çünkü kızı alıncaya kadar buradayım. Ne diyorsun? Veriyor musun kızı? Toprak abi. Acele etme. Bir yere gitmiyorum.
Koşun balkona.
Ula sabah sabah yürek mi yedin Aras?
Ay abim benim, yerim seni, yerim.
Heh, Toprak abi hazır gelmişken. Veriyor musun kızı?
Vermiyorum lan.
Veriyorsun.
Vermiyorum.
Veriyorsun.
Vermiyorum lan, vermiyorum. Sana verecek kızımız yok bende.
La var ya bunlar bizim Defne ile tencere kapak. İkisi de ayrı bir manyak.
Ay ben ağlayacağım ayol. Çok tatlı bunlar, çok.
Siz de içeri girin hadi.
Adamsın adam.
Bana bak lan. Seni bir daha ne televizyonumda, ne evimde, ne evimin önünde görmeyeceğim, anladın mı? Derhal defolup gidiyorsun buradan.
Ya televizyon falan tamam da buradan gitmiyorum abi. Niye? Çünkü burası sokak. Umuma açık alan. Yani sen beni kovamazsın.
Ulan o umuma açık alan benim evimin önü hergele.
Ya işte senin evinin önü devletin sokağı. E ben de bu devletin bir vatandaşı olduğuma göre.
Uy canını sevduğum ya. Her zaman demişimdir okumuş adamın hali başkadır diye. Toprak abi sabah akşam beni buradan kovardı, böyle bir cevap vermek aklıma gelmez ya. Bak şapkam olsa yemin ediyorum çıkaracağım. O kadar saygılıyım sana kalsın işte.
<laughs> Estağfurullah birader.
Ya yok canım, şimdi biz birbirimizi biliyoruz sonuçta yani.
Lan delirtmeyin beni. Birdiniz iki oldunuz başıma lan. Yürüyün gidin lan evimin önünden.
Gidemeyiz. Gidemeyiz. Neden? Ben de vatandaşım. Ben de buranın vergisini veriyorum.
Aha. Bak bu vergi meselesi benim de aklıma gelmemişti ha. Helal be.
Estağfurullah. Kalasın işte şimdi <laughs> biz birbirimize baktığımızda.
Ulan Adem, ben seni işe almadım mı oğlum? Ben yokken bu herif ne bu eve ne bu sokağa gelmeyecek demedim mi lan?
Ne diyorsun? Kalas enişte adam haklı. Gerçi daha maaşımızı almadık ama.
Vallahi kanunen sokağa karışamazsın. Ama Adem olsa da olmasa da söz sen yokken ben bu eve girmeyeceğim. Yani sonuçta bu adamı da zor durumda bırakmak istemem yani.
Ya bu da böyle bir adam işte. Anladın mı yani baktığın zaman?
Oğlum dua et, önemli bir işim var, şimdi gidiyorum. Eğer ben yokken bu eve girersen var ya, seni ha bu evin temeline kömerim ha.
Abi söz sen yokken ben bu eve girmeyeceğim. Ama sen de bir zahmet bana güvenmeyi öğreneceksin.
Öğren artık ya sen de. Bana niye patlıyorsa?
Kalas enişte. Ay, Kalas enişte. Senden öğreneceğim çok şey var.
Tamam Adem uzatma. Bitti gitti işte tamam.
Yok yok, orada o umumi olmak kısmında çünkü burası bildiğim mahalle.
Adem uzatma.
Ben sürekli geliyorum burada bekliyorum. Beni kovuyor çünkü anladın ya.
Adem sus!
Ne?
Yalın, sen iyi misin?
İyiyim, niye sordun?
<laughs> Serseri.
Bozulmuş mu façam?
Allah'ım ağlanacak halimize gülüyoruz ayol. Dur bir bakayım ben şunlara.
Bak bakalım.
Şuna bak ya. Yine saklanmış. Hiç canı acımıyormuş gibi yapıyor.
Niye kimse gitmeden önce uyarmıyor?
Ben gitmedim.
Ortalıktan kaybolmadın. Bu da bir şey değil mi? İyi bir şey. Benden gittin ama tam gitmedin.
Hı. Tam gitmedim.
Sen şimdi tam gidersen ben diyeceğim ki kendime, döner lan bir gün diyeceğim. Sonra bekleyeceğim, bekleyeceğim. Böyle günler, aylar, yıllar geçecek. Sen gelmeyeceksin.
Ben gitmeyeceğim ki hasarlı kalasın. Annen gitmiş ama ben gitmeyeceğim. Ama bu o lafı sana yedirmeyeceğim anlamına gelmez. Aşk bitermiş be. Hı. Şu hale bak ya. Adam abi Canavar. İnsan da bize de insaf olur. Yüzünü ne hale getirmiş insan müsveddesi. Hayır bunu bir de biz ayrıyken yapıyor. Ayrılmasak ne yapacaktı acaba?
Defne.
Ne?
Biz ayrılmadık.
Yalın. Abim kafana çok mu vurdu? Yoksa hafızanı mı kaybettin ha?
He canım he. Kaybettim. Ama abim vurdu diye değil. Sen gelip istifayı yırttığında kaybettim ben o hafızayı.
Al işte. Yine başladık. Adam taktı mı takıyor arkadaş.
Laz kızı, ben seni azıcık tanıyorsam sen o istifayı boşuna yırtmadın. Ve bir numaralar çeviriyorsun. Tamam çevir. Ama uzaklarda çevirme, yanımda çevir.
Ben numara falan çevirmiyorum bir kere. Ayrıca biz ayrıldık çünkü sen aşk biter dedin.
Hay ben biten bitmeyen her tür aşkın ızdırabına.
Uzatma Leyla, sorma Leyla, söyleme Leyla. Söylemem tabii bebeğim, susarım ben, saklarım içimde. Aa, şişerim, olmadı patlarım. Ayol, adamın tersanesi yanmış, onun derdi merdivene adam tırmanmış. Sonra bir de diyor ki sevgili olalım diyor. Ha, canım. Ha. Sen değil yürümek, koşmak, kanat takıp uçsan sevgili falan olmam ben seninle. Ayol, gül gibi çocuğu garaja kapattı, dövdü ayol. Ah.
Pulli, kız Pulli geldin mi?
Gelmedim babaanne. Kendime bir geleyim, geleceğim ben.
Gelmişsin da Harivriv'in de senden önce gelmiş. De bakayım bana Pulli. Toprağım halletti mi o cicikçiyi?
Gözün aydın babaanne. Halletti. Halletmez olur mu? Kurtulur mu hiç toprağın elinden?
Oh, ellerine sağlık. Çok mu dövdü?
Babaanne, bari sen etme eyleme ya. Kadınsın sen ayol.
Ne etmişim ben sanki etmişim bir şey. Sen cicikçiye dedin mi? Etme, eyleme. Kızın penceresine çıkma. Ha çıkarsan yersin dayağı dedin mi?
Yok, ben kafayı yiyeceğim be. Vallahi hatta yedim bile. Bak yedim kafayı.
Ha cicikçi pencereye tırmanınca suç değildir. Ha biz onu dövünce suçtur. Anlamadım ben.
Ya saçmalama Yalın ya. Ayrıldık diyorum, anlamıyor musun? Bitti. Over. Fertig. Finito. Ayrıca herkese yeterince rezil olduk. Hadi artık kalk içeri geçelim.
Ben bitti demeden bitmez.
Biter canım.
Bitmez.
Biter.
Bitmez.
Biter.
Bitmez.
Biter.
Biter.
Bitmez. Ay.
Ha gördün mü bitmez.
Biter.
Yürü yürü. Otur bakayım şöyle bir yüzüne bir bakalım ya.
Defne bırak şimdi o pansumanı falan.
Şunu.
Bırak, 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 bırak. Otur, otur şöyle, otur, otur, otur. Defne, şu ayrılık zırvasına artık bir son mu versek? Ben de böyle içip içip pencerene dayanmasam, abinden dayak falan yemesem, suratın bu hale falan gelmese. He?
Sana daha önce de söyledim Yalın Aras. Benim aşk biter diyen birisiyle asla işim olmaz. Ama o lafı söylediğin için şu anda pişmanlıktan ölüyorsan o zaman düşünürüz. Hadi söyle, pişman mısın?
Ya.
Ay, o zaman sana güle güle kalasçım. Madem pansuman falan da yaptırmıyorsun, yürü anca gidersin. Bir daha da böyle içip içip benim pencereme dayanmazsın. Toprak abime ne dedin? Bana da soracak ya.
Hatırlamıyorum dedim.
Ay başka ne diyeceksin ki zaten? Toprak abi ben içip içip Defne'ye geldim. Biz de böyle sabaha kadar sarılıp uyuduk diyecek halin yoksa tabii ki.
Bir dakika, bir dakika. Biz sabaha kadar sarılıp uyuduk mu?
Ay bu gerçekten hatırlamıyor. <gasps> Tabii o kadar içersen hatırlamazsın canım.
Of ya, sabaha kadar sarıldık ve ben bunu kaçırdım mı?
Kaçırdın canım, kaçırdın. Hadi hadi evine git de derdine yan.
Defne, hadi yukarı çıkalım, bir daha sarılıp uyuyalım.
Aa, ay saçmalama. Gel şuraya. Ay, ay Yalın sen var ya iyice açtın ha. Hem avucunu yalarsın, tamam mı? Hadi hadi eve git de uyu. Artık yastığına mı sarılırsın? Bitecek aşkına mı sarılırsın? Al bu buzu da acıyan yerlerine basarsın.
Ver, ver, ver.
Ya Yalın ya.
Hı, hı.
Tamam tamam hadi artık. Hadi git ne olur. Hadi ya yürü. Pislik yapma git.
Yalın abi dur gitme.
Vay, vitamin. Ne haber?
Babam sana niye vurdu?
Halanın penceresine tırmandığım için.
Aslında ben de seni onun için dövecektim ama seni tanımıyordum. Cicikli olduğunu sanıyordum.
Al işte. Toprağın yaptığı çocuktan ne beklenir ki? Doruk'cum bak evladım bir tanem. Dövmek diye bir şey yok, tamam mı? Baban da zaten çok kötü bir şey yaptı ha?
Aslında babam çok iyi biri ama sana kötü yapmış. Belki o da seni tanımıyor.
Bence de. Baban çok iyi bir adam. Ama tanıyacak. Dur sen.
Babama küsmeyeceksin değil mi?
Erkek adam küser mi lan?
Küsmez mi?
He, küsmez.
Acıyor mu?
Erkek adamın canı da acımaz.
Hayır acır. Benim canım bazen acıyor.
O zaman çaktırmaz.
<laughs> Sen çok iyi çaktırmıyorsun.
Hadi bakalım. Evet, marş marş. Ben de gidiyorum zaten.
Bence azıcık çaktırmalısın.
Neyi?
Canının acıdığını.
Acıtma o zaman Laz kızı.
Ben acıtmadım ki. Annen acıtmış. Herkesin de acıtacağını sanıyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.